Merhaba hepiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle evde kar küresi yapımımızı göstereceğim size. Şimdi başlayalım. Malzemeleri sayayım size. Püskül, bir adet püskülümüz var. Evdeki oyuncaklarımızdan. Bir de böyle geniş bir kavanoz lazım. Bir de simli ev olmasına gerek yok. Böyle normal evi de olur. Bunu bir de küçük böyle bir ağaçlarımız var. Bir de pulumuz var. Bir de bebeğimizi koyacağımız bir pistimiz var. Bir de bu var. Silikonumuz var. Bir de suyumuz var. Hadi gelin başlayalım. İlk olarak kavanozumuzu açıyoruz. Kapağına silikon yardımıyla sıkıyoruz buraya güzel bir şekilde. Yeter bu kadarcık. Yapıştırıyoruz. Yapıştığına göre şimdi sıra arkadaşlar kabını süslemekte. İsterseniz buraya da geçebilirsiniz. Burayı yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi bunun arkasını çevirip bu püsküllerden yapıştırıyoruz. Şimdi böyle pistimizi yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu yapıştırdık. Şimdi sıra böyle oyuncaklarımızı yapıştırmaya geldi. Şimdi ağaçlarımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yapıştırdım. Böyle bir şekil aldı. Şimdi kavanozumuzun içine su ilave ediyoruz. Sonra böyle pullarımızdan koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu takıyoruz arkadaşlar. Bunu içine koyuyoruz beraber. Kapattım. Şimdi bakın arkadaşlar. Ama kadının yüzünü görmüyor. İşte arkadaşlar kar küremiz böyle oldu. Diğerki videomda görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.